Merhaba arkadaşlar, ben Dikem Tükenser. Bugün sizlerle cezalı oynuyor, oynuyoruz. Yanımda Yiğit var.
Ben varım.
Gördüğünüz gibi Nidhogg oynuyoruz yine. Şimdi Yiğit'te niye lan?
Ne oluyor?
Ha.
Hı,
Ödüm patladı lan. Şimdi Yiğit'te niye kulaklık yok? Zorlandı, istemiyorum kulaklık dedi. Onun için kulaklık yok.
gerek yok.
Heh, cezamız ne olacak göstereyim.
Gösterme onu.
Biz öncesinde biraz limon sıktık. Hem de çok iğrenç bir şey oldu bu. Şöyle küçük şat bardaklarında ama acayip ekşi. Bunun hepsini nasıl içeceğiz? Hepsini içmeyebiliriz Yiğit, kusabiliriz yoksa. İlk olarak şu küçük. Şunu içeceğiz. Sonra iki tane o gösterdiğim şundan var.
Kapıyı açık mı tutsak?
Şunlardan iki tane var. Onları içeceğiz.
Kapıyı açık mı tutsak ya?
Niye?
Benim midem falan bulanıyor.
Bir şey olmaz. Biraz sesli konuş.
Tamam. <clears throat>
Şimdi ee, başlayacağız hemen.
Başla başla.
Dur. Multiplayer. Hatırlıyorsun değil mi tuşlarını?
Offline. Tamam, hatırlıyorum az çok.
Dur bir hemen hatırlamaya bakalım tekrar. Benim şuydu.
Dur.
Şu atıyordu.
Şu.
Al kılıcını.
Dur.
Hazırım deyince başlayacağız, tamam mı?
Hazır değilim, bir dakika. Bu bu atak, bu zıplama.
Evet.
Bu eğiliyor falan.
Şimdi şöyle söyleyeyim bir dakika, ters olabilir kameralarımız. Sarı olan benim. Turuncu olan Yiğit.
Evet. O yüzden ben yer değiştiririm.
Hazır mısın Yiğit?
Hazırım.
Yerleşimimiz zordu. Şimdi benim gamepad geçeyim.
Hazırım. Hazır hazır hazır.
Hazır mısın?
Hazır.
bir, iki, üç.
üç. Ah. Çok hızlı.
Görüşürüz.
Eğilmiştim o kadar ya.
Oho.
Gel. Gel.
Abi çok kötü öldüm. Doğu lan. Hayır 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 dön.
Hadi. Cık, vuramadım. Hadi be.
Al bu kılıcı. Hadi görüşürüz.
Hadi be. Ben tuşları karıştırıyorum. Ne miydi M miydi bunu? Aşağı attı beni.
Hadi görüşürüz. Haydi.
Ama hatırlamıyorum.
Haydi. Yiğit vallahi içeceğim bak. Hoppa.
İçeceğim.
Zıpla. Hoppa. Kaç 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 kaç. <laughs> Uhu dur.
İlk hangisiydi?
Dur dur bak şimdi izle.
Ye ye. Hadi yesin.
Oho. Şimdi ilk önce şu. Şunu takdim edeyim sana. Şimdi cezamız bu arkadaşlar. Bayağı ekşi limon. Biz sıktık bunu aşağıda. Rahat olsun diye. Yiğit bak ne yapıyorum biliyor musun? Tık tek seferde. Hepsini içmek zorunda değilsin. Ama bu küçük, bunun hepsini içmek zorundasın.
Al yap, yaparsan ben de deneyeceğim.
Yiğit hadi. Başla.
Ah, o kadar kötü değilmiş ya.
Bitti mi? Ekşi, ekşi değil mi? Lan ben senin kadar limona da dayanamam.
Sana göre ekşidir de.
Bu limonu seviyor. Şimdi Mines'de oynayalım bir tane.
Ben turuncu olan değil mi?
Aha.
Dur, M zıplıyor, tamam ne?
Aha. Bu arada o büyüklerin yarısını içeceğiz, bilgin olsun. Onlar çok oldu çünkü.
Ya ama nasıl vuruyorsun?
Ya da duruma göre bakarız ya. Bir şekilde ayarlarız.
Eee he.
Koş.
Ya ben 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 vuruyorum.
Koş. Koş. Boynunu kırdım Yiğit. Bu arada Yiğit senin klavye sesin büyük ihtimal çok geliyor, çok bastırma öyle. Anam ne oldu lan?
Beraber şu an. Hayır, <laughs> ben düşeceğim.
Yiğit senin klavye sesin çok geliyor. O ne oldu lan?
Salak.
<laughs>
Lan! Ya Yiğit! Senin yüzünden. Lan! Lan! Oğlum ne oluyor lan?
Hayır koş koş. Lan koşsan.
Heh. Hadi bay bay. Yeter orada. Aa kazandım. Çok çabuk bitti lan.
Ben içmem ikinciyi.
Yarım içeceksin.
Çok çabuk bitti.
O bana ne? Hadi çok çabuk bitti. Yarısını iç. Çoğunu iç, bir yudum da ben alacağım. Nasıl öyle bir tepki verebiliyorsun? Ben kokusundan iğreniyorum lan.
Ben her şeyine iğreniyorum.
Oğlum lan nasıl o kadar tepkisiz duruyorsun?
Ben sana başta demiştim limon yapmayalım diye.
Oğlum midem ekşidi ya. Sen harbiden nasıl o kadar tepkisiz durdun?
Benim çok ekşi değil. Ben bundan daha ekşilerini içtim yani, yedim de.
Ekşi lan. Ben limon sevmem. Ya bu biraz daha çok seviyor benden limonu, ondan böyle oldu.
Anneme çekmiş.
Aa, kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Gel al. Aha.
Hop hadi be.
Hop al sana hop. Hop umut demekti.
Umutlandım işte.
Ya ben de aynı espri yapacaktım. Niye sen yapıyorsun?
Ya öldürme yeter.
Karnın, karın deşen Sarp. Al bir tane daha.
Kaç R P'sin sen?
Çük deşen Sarp bu sefer. Bir de boynuna.
Bir kez vurayım, bir kez öldüreyim ya.
Hiç öldürmediğim yerin kaldı mı?
Evet.
Hadi hadi gel bekliyorum. Neredesin lan? Boynumu kırdı. Yapma. Gel buraya.
Ya nasıl eğildim ama?
Hadi gel. Hadi gel. Hop. Anın, anın hayır. Hayır. Tamam ben bekledim.
Nasıl?
Haydi. Koş koş koş.
Oha!
Yiğit var. Ananı. <laughs>
Biz burada çok takıldık.
Aa, ne oldu lan? Ben de mi? Haha. Final screen. Yiğit. Aha öldün mü?
Oha!
Yiğit nasıl ölüyorsun ya?
Görünmüyorsun ki. Görünmüyorsun ki. Göremiyorum seni.
Biraz easy oldu bu game.
Lan beni görmeden öldürüyor adam.
Kaçamadım. Ya o taktik benim taktiğim.
Hadi be, dönüp öldürecektim.
He dönüp ölecek. Ana ölmüşsün lan. Ne, ne çabuk öldün. Lan ne oldu? Aha gel buraya. Gel buraya.
Ha sen gidiyorsun zaten.
Nasıl lan?
<laughs> Sen gidiyorsun zaten.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum, öldürdün ya az önce beni.
Aha. Bak şimdi. Hop. Hiç çok uzadı ya.
Öldürme ya.
Ananı. Kaç kaç lan.
Lan hayır.
Hehe. Hiç çok uzadı, bitiriyorum artık. Aa benim kılıcım yok. Ama adam lan.
Aa senin kılıcın yok.
Yiğit öl. Lan ne oldu? Abi imkanı yok orada ölmem. Ay lan.
Hayır. Heh, zıpladım. Tamam, sıkıntı yok.
Ya bir şey deneyecektim. Snipe'layacaktım.
Ya Yiğit gel buraya.
Tamam yavaşladın. Tamam.
Ah yumruk yiyemedim.
Hayır. Tamam.
Hayır.
Hayır.
Evet aldı. Mükemmel bir atlayış. Anın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Yiğit gidiyorum. Yiğit gidiyorum.
Öldürdü. Aa ölme.
Yiğit gidiyorum. Kaç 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 kaç. Al. Sen beni kovalarsın ha. Bu sefer yukarıdan gideyim. Sen beni kovalarsın ha. Bu sefer ananı <laughs> tahmin etti.
Ya ama ben vuruyorum sen vuruyorsun. Çarpışması gerekiyor kılıçın.
Çarpışıyor. Yiğit şuraya bölüm bir bitmedi. Bütün bölümden toplamından daha uzun oldu bu ya. Fuck you. Ana. At lan onu. Lan senin çocuk.
Çarpacak oraya. Lan git artık, görünmüyorsun hadi ya.
Hakikaten neredesin Yiğit? <laughs> Ben, ben ekrandan çıktım. Aha. Ya Yiğit. Aha.
Headshot attı adam.
Headshot. Boom.
Ama ben vuruyorum o kadar.
Of. Of ne deştim ama Yiğit seni.
Karın deşen Karın deşen abi.
Boom. Al al. Anın anın ya çok yavaşladım.
Ama ben
Yavaş bas.
kol bozuk.
Bendeki kol bozuksa benimki bozuk. Senin klavye.
Klavye bozuk.
Tık diye geçiyorum. Tık diye bak.
Ulan hayvan gibi şey yapmıyoruz.
Bak tık. Tık. Bak bak bak. Tık.
Öh.
Boynunu kırayım bu sefer. Bitiriyorum Yiğit artık yeter. Çok uzadı bu iş. Değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır bitirme.
Hadi bitirmedim. Ama artık yeter Yiğit.
Yetmez. Dur. Son kez geleyim. Son kez.
<laughs> Woohoo! Bırak.
Bunun yarısını ben içeceğim, yarısını sen içeceksin.
Niye? Hadi lan bir bölüm daha. Bunun yarısını iç. Son kalan da yarın son ceza tam. Lan dökme.
Son cezamı sana mı içeceğim?
Hayır yani son bir maç daha yapacağız. Yarısını iç. Ağzım sulanıyor. Benim limona tikim var bir de. Limon duyunca bile ağzım sulanıyor.
Benim de karnım ağrıyor limon yiyince.
Heh, Castle'da yaptık. Wilds'da yaptık. Mines'da yaptık. Clouds'da yapalım sen.
Yo mines'de. Ay nefret ediyorum buradan.
Mines'da yaptık. Ben de sevmiyorum.
Bir dakika buradan çık.
Dur bakayım orada. Aa burada erimiyor muydu o yollar?
Eriyor. Çok fazla durunca ama.
Ya ona bakar ona bakarken öldüm. Ana!
Oh.
Ne headshot'a? Aha. Dur o boynunu kıralım. Ben de. Kaç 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 kaç. Lan kaç kaç kaç. Lan bekleme işte.
Zıpla. Hoppa.
Yalnız taktik yapar.
Öh. Nasıl?
Baba taktik. Ana nasıl öldüm lan?
Baba taktik.
Baba vallahi taktik ama yani. Yapacak bir şey yok.
Gel. Ana.
Hadi tamam geldim. Sen gelme.
Gel gel. Arkana gel.
Geliyorum işte. Ha arkama mı gideyim? Arkama gideyim.
Git.
Tamam.
Git.
Al. Ananı. <laughs>
Arkaya git.
Peki. Sen kaşındın.
Hayır hayır hayır. Boynumu kırma. Yavaş vur bir de klavye. Tam mikrofon klavyenin üstünde. Şu an o sesler çok geliyorsa kusura bakmayın ama yapacak bir şeyimiz yok bu konuda. O ortam çok kısıtlı yani.
Canım limon çekti.
Limon mu? Tamam, senin isteğin benim için emir şu an. Sen içebilirsin. Yen yenersen de senin için.
Ya yemem lazım. Canım yemek istiyor.
Manyak mıdır nedir ya? Ceza yaptık herife, ödül oldu, bana ceza oldu.
Harbiden canım çekti.
Kaybetmediğim halde ben ceza çektim bir tane bile. Yeter artık. Çok canını çekmiş. Senin için yapacağım bunu. Al.
Ulan adam havada öldürüyor.
Hop.
Eski C S'cilerden kim?
<laughs> Aşağı düştü. <laughs>
Çok komik.
Evet komik. Hadi gel, bekliyorum.
Dur tamam bekle işte geleyim.
Bekle. Ana, o tarafta doğmaman lazımdı. Hayır hayır. Ya iyi. O tarafta doğmaman lazımdı ama haksızlık var. Şimdi gençler niye o tarafta doğdu? Yalnız çükeşat. Hop. Aa. <laughs> Ben seni öldürmeyi planlamıştım aslında. Anam. Bay bay.
Oha! Gel buraya.
Kılıcım nerede? Kılıcım nerede?
Gel.
Lan kılıcım nerede? Ha, geçtim.
Ben, ben fırlatmayı unuttum.
<laughs> Neyse. Kılıcı ararken geçtim. Hadi.
Bırak ben içeyim ya.
Oo. Hadi. Hop. Güm. Çok bağırdım lan. <laughs> Kulaklığı olanlara beş dakika saygı duruşu. Bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başka ceza öneriniz varsa yorum atabilirsiniz.
Yazın.
Yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.